Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle yorumları yorumluyorum'a devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, ee, bu videoyu gece şu an saat sıfır iki yirmi bir, ee, biraz geç çekiyorum. O yüzden sizlere biraz sesim az gelebilir. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi devam edelim. Ee, bundan önceki bölümü izlemediyseniz, e, açıklama kısmında videoyu izleyebilirsiniz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yorumumuzda Alperen Kılıç. Kardeşim videolarını takip ediyorum. Gerçekten başarılı ve samimi, üslubun çok güzel. Emeğine sağlık kardeşim, takipteyiz. Çok teşekkür ederim, e, Alperen. Dediğim gibi her zaman üslup, saygı, sevgi, e, çerçevesinde devam ediyoruz videolarımıza. E, aramıza katıldığın için gerçekten, e, çok teşekkür ederim. Hoş geldin diyorum, sefalar getirdin diyorum. Salih Bozkurt demiş ki abi Samet abiyle beraber çok iyisiniz, videolarınızın devamını bekliyorum. Tabii ki, e, Samet'le birlikte videolarımız devam gelecek. Samet'le zaten, e, çok iyi bir dostluğumuz var. E, bunu kimse, e, şey yapamaz, yalanlayamaz. E, tabii Samet'le, e, aramızdaki dostluğu bozmak isteyen, e, kişiler, e, kişi veya kişiler illaki var. Onları biz hala almıyoruz. Biz sizi eğlendirmeye, e, ve kendimizi eğlendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hasan Başkan demiş ki abi Sezerciğin yüzüne dikkat edin. <laughs> İlkine göre somurtuyor. E, onları dışarı koymazsanız, e, sıkılıp eriyorlar, haberiniz olsun. What the fuck? What the fuck yani, e, trollüyor musun beni yani? Bu mu? Bu mu yani? Troll. Bak bir de gülücük koymuş bak. Gülücük. <laughs> İyi bakalım, öyle olsun. <laughs> Hadi devam ediyoruz. Doğukan Bingöl. Abi Sezer sizi trollüyor ya, ona bir ceza verin. Ona biz cevizli sucuk yedireceğiz. Cevizli sucuğu eline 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 böyle vuracağız. Eline eline vuracağız böyle. Yedireceğiz böyle. Yedireceğiz. Cezası iki cevizli sucuk. İki adet. Bence olabilir. Devam ediyoruz. Rasim oyunda. Abi ben de video çeksem, e, tutulur mu? Şimdi bu yoruma biraz uzun cevap vermek istiyorum. Çünkü çok fazla, e, yani bu olay olayı yaşıyoruz. Bunu bir açıklık getirmek istiyorum sizlere. Şimdi, e, çok fazla YouTube kanalı var arkadaşlar. Gereğinden çok fazla. Talep, talep ve, e, talep karşılamıyor, anladınız mı yani? Açılan kanal sayısıyla talep sayısı bir uçurum var arasında. Sonra diyor ki insanlar neden biz başarısız olduk? Şimdi arkadaşlar bakın. Bütün, e, ka-, e, video çekmek isteyenler, kanal açmak isteyenlere sözüm. E, kesinlikle, e, yapmayın abi. Yani şöyle, belli bir yaşa gelene kadar zaten yapmayın.
Ben tavsiye etmiyorum. on yedi yaşının altını tavsiye etmiyorum normalde. En, en, en minimum on yedi. on yedi bile fa-, e, az. on sekiz olun, başlayın. Sesiniz bir belli bir olgunluğa oturmalı arkadaşlar. Kesinlikle bu çok önemli. Bunu sık-, sakın aklınızdan çıkartmayın. Yani, e, insanlar, hani siz belki, e, on üç, on dört, on beş, on altı yaşında küçük kardeşlerimiz olabilirsiniz. İnsanlar şimdi bakıyorsunuz YouTube kanallarındaki olay nedir arkadaşlar? Abi. Abi demek. Abi. Ee, şimdi bir insan, yani sizin yaşınız küçükse, millet size abi demiyorsa saygısızlık ön plana çıkar. Saygı önemli. Siz saygı duyulan bir insan olmalısınız. Yani adam, yani çünkü öyle bir şey oluyor ki sizden büyük bir, bir iki yaş, üç yaş, dört yaş büyük adam bile kimi zaman size abi diyor. Ama saygıdan değil, hani ağız alışkanlığı. Ama siz yaşça küçük olursanız, yani bütün kitlenizle ya da aynı yaşta olursanız burada sıkıntı yaşarsınız. Çünkü saygı denilen şey zaten bu ül-, ülkemizde çok az bulunan, ender rastlanan bir şey olduğu için azıcık, ben mesela benim şu anda kanalımda çok memnunum. Her, çok saygılı, çok temiz, e, abonelerimiz var, takipçilerimiz var. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu an şarj saygı ç-, çerçevesi içinde devam ediyoruz video, videolarımıza. E, ama dediğim gibi, e, insanlar size saygı duymazsa, e, istediğiniz kadar video çekin, aboneniz artmaz. Saygı duyulduğunu düşünüyorum yani. E, yaşım gereği olsun. Bu sebepten dolayı ben bir şekilde yükselirim. Ama siz yaşı küçük arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, işiniz imkansız. Mümkün değil. E, muhtemelen bunu e, yazan Rasim kardeşimiz, e, dediğim gibi, e, tutulmaz. Mümkün değil. Çünkü senin gibi kanal açan, hadi ben kanal açmayı deneyeyim deyip o kadar çok kanal açan var ki, o kadar çok, hani arz talebi karşılamıyor. Arz edilen az. Hani arz, arz çok, talep az. Anladınız mı? O zaman işler kötüleşiyor. O yüzden arkadaşlar kesinlikle girmeyin bu işe. En az on sekiz yaş. Daha, e, emin olun açılacak daha bir sürü YouTube kanalı var. Daha bir sürü kanal yüz bini geçecek. Çok fazla olacak. Yani Amerika'da olsun, İngiltere'de, yurt dışında bir sürü kanal var. Türkiye'nin yüzde beş yüzü kadar bu sayılara ulaşmış kanallar var. Onlardan biri de siz olabilirsiniz. Ben olabilirim. Samet olabilir. Samet zaten <laughs> elli bin gerçi. Dediğim gibi yani Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin yani. Sesiniz belli bir olgunluğa ulaşsın. Karakteriniz belli bir olgunluğa ulaşsın. Çünkü, çünkü bir aboneniz size bir laf söyler, dayanamazsınız, edemezsiniz. Hani, e, ben de dayanamıyorum gerçi ama ben artık alışmaya başladım. O yüzden e, kesinlikle bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz abi. Yakup Yazıcı yazmış. Abi senin ilk defa videonu izliyorum. Ben de Mount and Blade çeken yeni bir kanal arıyordum. Yanı, e, yanıtla abi bunu. Devam edeceksin. Değil mi? Her zaman yanındayız senin. E, ilk önce teşekkür ederim Yakup Yazıcı dostum, kardeşim, canım ciğerim. Çok teşekkürler. Canım ciğerim ne kadar barzo bir erkek. Hey. Ee, ilk önce kanalıma hoş geldin demek istiyorum. Ayrıca e, bu videoyu görüp yani daha yeni kanalıma abone olmuş olan arkadaşlarımıza hepinize hoş geldin diyorum. Umarım keyifli dakikalar geçiriyorsunuzdur. Sizlerin de e, katkısını, yorumlarını ve beğenilerini her zaman e, beğenini, beğenilerinizi, beğenilerinizi her zaman bekliyorum kanalda. Ee, şöyle başlayayım lafıma. E, Mount and Blade evet çekeceğim. Evet gelecek ama sık sık değil. Bunu bir kesinleştirelim. Bannerlord çıksın her gün gelir. Ama şu anki Warband çok... Mesela Samet var abi. Samet Pro. Profesyonel Warband çekici. Hani ilk onu izlemeni tavsiye ederim. Seni onun kanalına yönlendirmek isterim. Benim bende Fallout var. Bilmiyorum, ne bileyim City Skylines var. Çok beğeniliyor. <clears throat> Bu tarz hani şeyleri izleyebilirsin. Daha modern oyunları benden izleyebilirsin. Mount and Blade'de de e, Samet'in tonlarca videosu var. Tabii ki benden de bakabilirsin. Şu an çektiğim Legion modunu e, Samet'te yok. Dediğim gibi Sel Saltanatı Selçuklu olsun, Anadolu bin üç yüz yirmi olsun. Bunlar Samet'te mevcut. Samet'i de izlemeni tavsiye ediyorum kesinlikle. E, biliyorsun zaten Samet e, işini kaliteli yapan bir adam. Warband'da Türkiye'de benim, benim için bir numara. Daha iyisi yok yani. Türkiye'de tabii. Sonra demeyin. E, şurada şurada Amerika'da bir biri vardı. Biri çok güzel şey çekiyordu falan. Değil. Samet Türkiye'de Samet number one. Devam ediyoruz abi. Ugi T V. Abi çok güzelsin. Böyle devam. Senin asla kötü bir videonu görmedim. Çok iyisin. Ellerine emeğine sağlık. yirminci like sana feda olsun. Seni çok, sen çok iyi, iyilerini hak ediyorsun. Ee, Ugi T V kardeşim çok teşekkür ederim sana. Minnetlerimi sunuyorum. Ee, şimdi sen şey demiştin hatta bu kanalın Furkan'ı olmak istiyorum demiştin. Ben de Furkan o, e, e, olmak, e, Furkan efsanedir. İlk önce efsanevi olmak gerek tarzı bir yorum yapmıştım sana. E, çok e, tatlı, çok e, iyi bir kardeşimsin. E, çok teşekkürler. Böyle güzel yorumlar gördükçe dediğim gibi insan rahatlıyor. Böyle bir yük alınıyor sanki sırtımızdan. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ayrıca Ugi kardeşim sana da çok teşekkür ediyorum. Cansın. Mert süper oyuncu. Abi zırhı niye bıraktın? İnşallah yüz kere ölürsün ve cehenneme gidersin. A Q amk.
What the fuck? Abi şaka mısınız ya? Hayır şimdi e, <sighs> yoruma bakıyorum, fotoğrafına bakıyorum. Birincisi abi diyorsun, saygı gösteriyorsun. Zırhı niye bıraktın diyorsun. Türkçe de yanlış, bıraktın demişsin. Ee, inş yüz kere ölürsün ve cehenneme gidersin. Ne demek abi? Hayır bir zırhı bıraktım diye cehenneme gitmemi mi istiyorsun yani? <laughs> Yani bir zırh için cehenneme mi gideyim yani? Öleyim mi? Bir de bunun için bana küfür mü ediyorsun? Amık, A Q amık demişsin. Amık kelimesini zaten ben kullanıyorum. Benim kelimem. YouTube'da başka kullanan biri varsa söyleyin. Hırsızdır yani. Bu benim kelimem. Bu bir. İkincisi niye ben bir zırh için cehenneme gideyim ki abi? Yani insaf be, el insaf. Sana diyecek bir sözüm yok arkadaşım. Ee, yani bir zırh için bir insana küfür etmek de cehenneme git demek için kötü şeyler yaşamış olman lazım. Yani bir şey demiyorum sana. Ne halim varsa öyle ya Allah'ım. E, yorumu sizlere bırakıyorum arkadaşlar. A- aşağıya yazın abi. Bu arkadaşımıza ne demek istiyorsanız yazın. Bir de cehenneme git diyor yani. İstediğiniz yorumu yazın abi. Hiçbirini de silmeyeceğim. Baran inanılmaz. Ya beyler bir de hepiniz e, bir anda yeşil olmuşsunuz. Adam içiyorsa için videoyu yansıtmıyor işini zaten. E, Baran kardeşim bu konuya değindiğin için sana çok teşekkür ederim. Çünkü ben söyleyince e, şey oluyor. Sana kötü yorum atınca hemen sinirleniyorsun oluyor. Şu an gayet sakinim. Ee, şöyle bir şey. Ben orada ben bir şey anlatırken el mimiklerim oynar benim. Mimiklerim oynar benim arkadaşım. Ben her zaman yüzümde anlarsınız bunu, ellerimde anlarsınız. Ben her şeyi bir şekilde vücut hareketlerimle anlatırım. O an elime bak şu an <laughs> şunu ucundan göstereyim. <laughs> Ucundan, ucundan hakaret gibi oldu. Hani elime almışım bunu böyle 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 anlatıyorum. Ben size bunun reklamını mı yapıyorum? Ben size bunun reklamını mı yapıyorum? Ben size bunun reklamını mı yapıyorum oğlum? Ceviz sucuğu çıkarttırmayın bana sandıktan ha. Bende bir ceviz sucuğu var. Aha da bu, bu kadar. Bak bak kameraya sığmıyor. Bak bu kadar. Bu kadar ceviz sucuk var. Çıkartırım ha sandıktan ha. <clears throat> Şimdi e, dediğim gibi bir anda sanki herkes e, sigaraya karşı cart curt. Ulan belki sen de <laughs> iki üç sene sonra içeceksin. Yani bir demiş sigara ne alaka bilmem ne. Ben orada sigarayla alakalı bir şey yok ki. Orada bir iki tane e, e, arkadaşımız e, sigarayı e, makara konusu yapmış. Gayet güzel. M- e, esprilerini yapmışlar. Hatta bir şey demiş. Camel sponsorluğu almış herhalde falan demiş.
Ee, duyuru videomuzda en son attığımız şiveleriyle ilgili. Ayrıca şi-, yarın şivelerimiz var. Onu da kaçırmamanızı diliyorum. Ee, ar-, e, abonelerimizle oynayacağız. <clears throat> Yani anlamıyorum. İnsanları anlamıyorum. Anlamakta zorlanıyorum. Çok, çok, çok tuhaflar insanlar, çok tuhaf. Yani ne bileyim, bak yoruma bakıyorum, adam çok güzel açıklamış. Yani bir şey anlatırken o elim demiş. Cüzdanım olsa zengin misin diyecek. Ice Tea'm olsa e, ne kadar Ice Tea'ci bir insan mı diyecektin? E, kulaklığım olsa ne kadar müzisyen bir insan mı diyecektin yani? Param olsa ne kadar da paralı bir insan mı diyecektin? Ne diyecektin yani? Bu değil, böyle bir şey olsa ne kadar da ateşli bir insan mı diyecektin yani? <laughs> Neyse, bu kadar troll yeter, devam ediyoruz. Menderes abi, buralarda kendi emeğin ve Samet abinin desteği ile geldim. Bunu unutma, seni sevdiğimizden, e, sevdiğimden yazmıyorum. Bu, e, büyüyüp götü, e, götü kalkıp beraber büyüdüğü kardeşine küsen insanlar var. Sen öyle bir insan değilsin ama abi bizi de unutma. E, evet kardeşim, e, çok teşekkür ederim ilk önce. Gerçekten çok sağ ol, sana minnetlerimi sunuyorum. E, her zaman, e, dediğim gibi, e, saygı, sevgi çerçevesi. Zamanında ilk videolarımda küfür ediyor olabilirim ama mümkün oldukça kendimi artık geliştiriyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte size rahatsız olduğunuz şeyleri bana söylüyorsunuz. Bense, e, düzeltiyorum. E, dediğim gibi, e, çok teşekkür ederim sana. Yağızhan, e, Yaniçun. Yanlış okuduysam çok özür dilerim, e, kardeşim. E, biliyorum, biliyorum. Oyun portal mesela Selim abi çok kişiye destek oldu. Çok kişi de sattı kendisini. İyi niyetinden çok faydalanan insan oldu. Mesela oradan en yakın oradan biliyorum. Mesela Burak Oyunda'yla, e, bir tane adam vardı ya. Neydi adı onun? Bir İzmirli bir çocuk vardı ya. Hatta, e, birlikte Silent Hill P T çekmişlerdi. Şu an büyük bir YouTube kanalı oldu diğeri de. Kendisi Burak Oyunda'yı herhalde ba-, kullanmış gibi mi oldu? Yani değişik, yani bu YouTube a-, camiasında çok değişik şeyler oluyor. E, yakından da takip ediyoruz, görüyoruz bunları. E, Samet'le bizim aramız o kadar iyi ki biz şu camiada gördüğünüz belki de en samimi iki YouTuber'ız. Biz bunu, bunu videolarda da yansıtıyoruz ama insanlar bu samimiyeti yanlış anlıyor. İnsan, insanları, yani bakıyorum çoğu neredeyse yüzde doksan beşinden hani kop çekilen, YouTube'da çekilen, YouTube'çular arasında çekilen videolarda hep bir samimiyetsizlik görüyorum ben. Ama ben sıcakkanlı bir insanım. Ee, Şey, ben Koç burcuyum, Samet de Koç burcu. Biz sıcakkanlı insanlar olduğumuz için iki sıcakkanlı insan çok iyi anlaşıyoruz. Sa- Samet'i ben öz kardeşim gibi seviyorum. Keşke öz kardeşim olsaymış yani. Çok on numara bir insan kendisi. Pırlanta gibi bir insan. Her bir, harbiden abone olmayanınız varsa Samet'e aranızda abone olun. Çok seviyorum kendisini gerçekten. Oradan bunu buradan öpüyorum. Cevizli sucuklu günler diliyorum Sametçiğim şimdiden. Bunu izlersin muhtemelen. Ee, e, Yağızhan, sana da son kez e, söylemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Hani bu desteklerinizi ben aldıkça gerçekten daha çok motive oluyorum. Daha güzel işler çıkartmak istiyorum. E, sizin eliniz aslında, benim değil. Ben yaparım. Ama siz beğenmedikten sonra bir ama manası yok ki. Heves, hevesim kaçar. Ama siz böyle güzel şeyler söyledikçe benim hevesim yerine geliyor. Çünkü hepinize çok teşekkür ediyorum. Yağızhan kardeşim, sana da binlerce kez çok teşekkürler. Ottoman Empire otuz birleri severim. What the fuck? Batuhan Çabuk. İyi geceler Menderes Bey. Öncelikle yaptığınız iş gerçekten güzel. Tebrikler. YouTube'da çoluk çocuktan e, bık- bıktık. Çok iyi geldim benim için, geldi benim için kanal. Size önerim kanalı büyütmek için Minecraft videolarınızı çoğaltmanız e, izleniyor hem de çok. Kanal büyüdükten sonra sponsor vasıtasıyla ile büyük büyük şey büt pardon özür dilerim ile bütçenizi yormadan kaliteli oyunlar çekebilirsiniz. Öncelikle Batuhan Çabuk, sana çok teşekkür ediyorum. Eee, evet, e, sos ben bu, bu platformda çok fazla aşırı derecede gereksiz kanal var. Gerçekten. Bakıyorum hani bir kanala bakıyorum mesela, bir kanal var abi. Paso küfür, terbiyesizlik, aşağılama, kanallara iftira atma. Adam Enes Batur'a bot diyor. Botsa sana ne? Bize ne? Adam sonuçta parasını kazanıyor mu? Kazanıyor. Aboneleri eğlen, eğlendiriyor mu kendince? Eğlendiriyor. Aboneleri memnun mu? Memnun. Türkiye'de ilk üç arasına girmiş mi? Girmiş. Sana, bana, ona hiçbirimize laf düşmez. Bu Burak oy, oy, ya Burak oyununda için de geçerli. Herkes için geçerli. Murat abi G F için de geçerli. Adamlar yıllardır bu işi yapıyor. Belli bir yerlere gelmişler. Adamlar YouTube'dan, YouTube'dan plaketlerini de almış. Bizlere laf düşmez arkadaşlar. Kendi bireysel yorumlarınızı yaparsınız ama biz YouTuber'lar için ee, kimseye yorum yapma hakkımız yok. Bakıyorum kanala, ona laf, buna laf, şuna laf. Herkese bir küfür, herkese düşmanlık, herkese bir karaktersizlik bir şey. Öteki kanala bakıyorum, video kalitesi çok kötü, mikrofon desen yerlerde, yok içeride annesi sesleniyor, onun yanına gidiyor, geliyor, hiç render yok. Yok kardeşi odaya giriyor. Abi yani bakın arkadaşlar, bunu çok iyi dinleyin.
Ee, kesinlikle abone olduğunuz kanala dikkat edin. Em, bakın emek var mı? Yok. Adam mesela bir gün birinden izledim. Bir tane çok saçma sapan gereksiz bir kanal. Ne, ne yaptığı belli değil. Oyun mu çekiyor, müzik mi yapıyor, e, mizah mı yapıyor, millete lafı, laf atıp prim mi yapıyor, ben de anlamadım. E, kendisi oyun atıyor oyun. Kendi, hani adamı oyun oyundan atıyor. Super Power iki oynuyor. Oyun atıyor. Diyor ki <laughs> Ark- arkadaşlar oyundan attı. Bir dahaki videoda görüşürüz diyor. Bak benim kanalımda böyle bir şey göremezsiniz. Beni atarsa oyundan eski seve geri döner, yine oynarım aynı yeri. Yapmadığım bir şey değil. Yapmadığım bir şey değil. Çok kez yaptım. Bu izlediğiniz videoların hani belki on videoda bir böyle bir anım geliyor. Anladınız mı? O B S hata veriyor, bir şey oluyor. Aynı yeri bir daha çekmek zorunda kalıyorum. Mesela Metal Gear Solid'in birinci videosu. Bir de ikinci videosu. Kö hani heyecanla, o kadar heyecanla oynadım ki oyunu. Bir, gerçekten kayıt muazzam ama kayıt kasıyordu. Nedense bir hikmet kasıyordu. Bir kasma vardı videoda. Gideremedim. Gittim bir daha çektim. İki kere. İki bölüm. Ne yapalım? Ee, size rol yapmak zorunda kaldım ama bu. Bu işin raconu bu. Emek vermek budur. Olmadıysa o kayıt bir saat mi? Bir saati tekrar çekeceksin. Yapacak bir şey yok. Bak mesela şu kaydı kontrol edeyim. Allah'tan kaydetmeye başlamışım. Ön izlemede unutabilirdim O B S'yi. Unutsaydım hiçbir şey yoktu elimde şu an. Her şey kader kısmet işi. O yüzden lütfen e, emek veriyorsa bir insan on abonesi de olsa on beş, yirmi, otuz, elli, yüz, dokuz bin fark etmez. Emek çok önemli. Bot denilen kanallar bile emek veriyorsa, videosu kaliteyse, bin seksen p çekiyorsa, facecam'i falan her şey düzgünse de, yani, e, işine çomak sokmayın. E, emektir o. Ne olursa olsun bir emektir. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani biraz hoşgörülü olun. Biz hoşgörülü ülkeyiz. Din, yani ülkenin dini hoşgörü dini. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Bizim kültürlerimizde, e, örf ve adetlerimizde hoşgörü vardır. Hoşgörülü olmayı bilin. Hakaret etmeyin. Yapmayın. Yani e, ne, bir laftan <laughs> neler çıkarttım ama e, Batuhan, gerçekten çok teşekkür ederim sana tekrardan. Dediğim gibi çok tuhaf kanallar var. Ona göre şey yapın arkadaşlar. Kendinize göre olan kanalları bulun. Kafidir. Emir Çakal'dan herkes şikayet ediyor. İzlemek isteme, izlemesin. Hem sevmiyorsunuz hem e, izliyorsunuz. İzlemeyin abi. İstemeyen eline sağlık, ben hesabım demiş. Emir Çakal, çok teşekkür ederim kardeşim. İlk zamanlarımdan beri takipçimdir kendisi. Evet arkadaşlar, bu da bir başka bir konu. E, her videonun <laughs> altında olan şeylerden. E, arkadaşlar yani Beni sevmiyor olabilirsiniz. İzlemezsiniz yani, ben zorla izlettirmiyorum. Yani ge- gereksiz. İzlemeyin abi. Yani kendi kendinizi boşuna geriyorsunuz yani. Yorumları yorumluyoruz, güzel yorumunuza karşılanmak varken, güzel sohbet, yani ne bileyim TeamSpeak'e gel- gelip konuşmak, etkinliklerimize katılmak varken gerek yok bence kötü şeyler. Devam edelim. Faruk Can, hocam bu video ile ilgili değil ama senden bir istekte bulunacağım. Bazen gerçekten çok yüksek sesle e, bağırıyorsun. The Forest serisinde gerçekten yüksek sesle bağırdığın zamanlar oldu. Biraz daha az bağırsan sevinirim demiş. Ee, evet, ben de farkındayım. Ben çok tez canlı bir insanım. Yani bir anda bağırabilirim, o an bir an bir şeyler olabilir. Mikrofonu, ya benim normal ses, konuşma ses tonum bu değil. Şu an biraz da kısık konuşuyorum ama bunun çok hafif bir tık üstü. Normal ses tonumla konuşuyorum. Yani farklı oktavlarda kullanıyorum sesimi. Çünkü e, vücut mimiklerine ve ses tonlamana çok dikkat eden bir insanım. Çok ince detaya kadar hani dikkat ederim bu konularda. Hani bunu, bundan gelen bir alışkanlık. Yani bunu bir de şu var, mikrofon bu. Bakın şöyle göstereyim. Şu mikrofon. Bu mikrofon sebebi bu. Şurada olsa bir tane şöyle filtreli, e, stüdyo mikrofonu. Onu alacak bir bütçem nerede benim? Öyle bir dünya yok. Öyle bir mikrofonum olsa, şurada şurada duruyor olsa tıkır tıkır bağırsam kulağınız patlamaz, sessiz konuşsam duyum, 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 duymama olasılığınız olmaz. İşte öyle bir kulaklığım, yani mikrofonum olması lazım. Bu mikrofonla şu an alabildiğim, hatta G, bu, e, Logitech G iki yüz otuz, bu kulaklıkta bu ses kalitesini almam büyük bir başarıdır. Çok uğraştım, ettim. Onun sayesinde hani çok büyük bir sürü ayar yaptım. Onun sayesinde bu kadar, e, güzel kalite alabiliyorum seslerde. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu da böyle kapatmış olalım. Haklısın arkadaşım. Ee, ama dediğim gibi orta seviyede tut sen sesi. Yani, e, buna şu anlık yani mikrofon değişene kadar pek bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum yani. Kanal T R adı Menderes anlamı what the fuck, what the fuck. Vallahi bu da benim dilime yapıştı artık ama gerçek hayatta ne bileyim, e, ara sıra ender kullanırım ama videoda tuhaf bir şey olduğunda şimdi, e, sakın küfürbaz demeyin. Hast desen küfürbaz oluyorsun. Hadi lan desen küfürbaz oluyorsun. Saygısız konuşmuş oluyorsun. Yırrana falan filan o tarz hani aksanlarla konuşmayı ya konuşursam sıkıntı olur. Şimdi hiçbir o yönde hiçbir Türkçe kelime konuşamayacağıma göre ne kalıyor geriye? İngilizce bir kelime. What the fuck diyorum. Geçiyorum yani. Ejder Gaming, Mendo sağ olasın, altıma sıçtım. Evet. <laughs> The Forest'ın, e, dördüncü veya beşinci bölümündeydi. O yaratık kapıdan çıktığım anda o yaratığın üzerime sıçrayışı, yemin ederim. Hani ben de açıp tekrar izledim, gülme krizine girdim. Çok komikti. İzlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle. Furkan. Furkan, Furkan.
Canım, e, canım Samet abim, e, bak Furkancığım diyor. Mendez abi sattı diyor. Sattın Furkancığım, sattın. Mehmet Polat, lan dislike atanlar bir türlü anlamıyorum. Sevmiyorsan izleme, ne okuyorsun bilmiyorum ki, neyin kafası bu. <sighs> Yani bunun cevabını e, dislike atanlar verir diye umuyorum. Bunun cevabını dislike atanlardan bekliyoruz. <sighs> Muhammedüs, e, Muhammedius H D. Abi cevap vermen için küfür et, kü-, küfür mü etmeliyim? Abi sana banner yap-, yapayım mı kaliteli böyle? Ee, iyi kanalın var, istersen yaparım. Cevap verirsen sevinirim. Muhammed kardeşim, küfür etmene gerek yok ki. Ben her, e, video, her özel videomda bas bas bağırıyorum. Bana özel mesaj atın. Facebook sayfamdan. Linkini aşağıda var. Facebook sayfamızdan özel mesaj atın. Özel mesaj kutusu açık. Oradan bana mesajını at. Konuşalım, anlaşalım oradan. Ne olacaksa olsun. Yani burada e, küfür etmene gerek yok. Calm down bro. Sakin. Gerek yok yani böyle şeylere. Böyle gerginliğe gerek yok abi. Yani sonuçta kaç günlük dünyada yaşıyoruz abi. Gerek yok yani birbirimizi germeye. İyi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarz yorumları yorumluyorum videoları gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kesinlikle paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.